Bilim ve Sanat Vakfı'nın ev sahipliğinde İstanbul'da gerçekleşen Uluslararası Lisansüstü Balkan Çalışmaları Sempozyumu sona erdi. 2 gün süren sempozyumda din, tarih, sanat, sosyoekonomik ve siyasi etkileşim başlıkları altında 14 oturum gerçekleştirildi.
İstanbul'da Uluslararası Lisansüstü Balkan Çalışmaları Sempozyumu yapıldı. Bilim Sanat Vakfı'nın ev sahipliğinde gerçekleştirilen program 2 gün boyunca yerli, yabancı akademisyen ve öğrencileri ağırladı. Sempozyum Türkiye ve Balkanlar arası ilmi münasebetlerin güçlendirilmesi başlıklı proje kapsamında düzenlendi. Balkan coğrafyasına odaklanan çalışmaları buluşturan programda doktora öğrencileri söz aldı. Balkanlardaki hukuk ve politika başlıklı oturumun moderatörlüğünü Ali Erken üstlenirken, oturuma Deniz Ljuljanovic, Faruk Tekşen, Fiola Spanca ve Hilal Numanoğlu konuşmacı olarak katıldı.
Bu oturum daha çok Balkanlarda hukuk ve Kosova'ya odaklanmış bir oturumdu. Ben bu tebliğimde 1999 Kosova Savaşı'na odaklandım ve bu bağlamda Sırp lider Slobodan Milošević'in davranışlarını değerlendirdim.
Sempozyumda gerçekleştirilen bir diğer oturumda ise Dubrovnik Cumhuriyeti ile Bosna Eyaleti arasındaki ilişkiler masaya yatırıldı.
Asırlar boyunca bu Dubrovnik Cumhuriyeti kendisi hakimiyeti bir şekilde bir hürriyetini koruyabilmiştir. Bu zaman içerisinde önce Venedik sayesinde olmuştur. Daha sonra Osmanlı himayesi kabul ederek gerçekleştirilmiştir.
Balkanlarda bir Osmanlı akıncısı Gazi İskender Paşa başlıklı konuşma da sempozyumun bildirileri arasında yer aldı. Uluslararası Lisansüstü Balkan Çalışmaları Sempozyumu katılımcıların sorularının cevaplanmasıyla son buldu.